Ananı sikeyim ya. Uyanmak istiyorum. Yürü. Çabuk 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 çabuk.
Taburcu muyum?
Gel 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 bir şey diyeceğim.
Ben mi?
Götten bacaklı kavramını gördün mü biraz önce?
Evet. Çıkar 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 çıkar. Aman.
Ne oldu kanka, kaza mı yaptın?
Yo.
Kaza mı yaptın?
Yo.
Sikip öldüreceğim.
Hop.
Aman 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 aman.
Siz iyi misiniz?
Hastaneye memuru götürüyorduk da kusura bakmayın.
Neden?
Yaralı.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Memurum siktirin.
Şu memur kızlar var ya, Allah Allah.
Oğlum sen sapık mısın lan?
Yo.